Göktürklerden sonra Orta Asya'da bir boşluk oluştu. Ama bu boşluk uzun sürmedi. Çünkü batıda, Karluk boylarının içinden yepyeni bir güç yükseliyordu: Karahanlılar. Karluk beyleri, boy birliğini tek bir güç altında topladı. Ve böylece devletleşme süreci başladı. Bu artık sıradan bir boy değil, geleceğin Karahanlı Devleti'ydi. İlk büyük kırılma noktası Bilge Kül Kadir Han'ın tahta çıkışıydı. Onun liderliği Karahanlıları kabile gücünden devlet gücüne taşıdı. Karahanlıların gerçek yükselişi, Orta Asya'nın Müslüman gücü Samanoğulları ile girdikleri büyük mücadeleyle başladı. Bu savaşlar bölgenin kaderini değiştirdi. Ve nihayet, Satuk Buğra Han'ın Müslüman olmasıyla Türk tarihinde bir çağ kapandı, yeni bir çağ açıldı. Türk İslam devlet geleneği burada doğdu. Satuk Buğra Han'dan sonra Karahanlılar hızla büyüdü. Maveraünnehir'e egemen oldular, ticaret yollarını kontrol ettiler, İpek yolunun yeni efendisi oldular. Karahanlılar, Türklerin hem devlet yapısını hem inancını değiştiren kırılma noktasıydı. Artık Türk İslam dünyasının yükselişi başlıyordu.